Merhaba Ayşe ablacığım, kargom geldi. Açıyorum şimdi. Paketlenmesi çok güzel. Ürünler zarar görmesin diye. Zeytinyağımız, nar ekşimiz, yine zeytinyağımız. İstediğim sirkeler ev yapımı. Tavsiye ederim hepinize. Ve yine ev yapımı, mükemmel rengi, her şeyi çok güzel. Domates salçamız. Çok teşekkür ediyorum. Ben diğerlerini açıyorum. Böyle yine salçamız, sirkemiz. Paketlemesi de çok güzel. Çok teşekkür ediyorum Ayşe ablacığım. Medine Baharat'a çok teşekkür ederim. Siparişlerimin devamı mutlaka.